Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, biliyorum bu çok saçma ve ahlaksız bir şey ama aklıma gelmeyecek biriyle birlikte olmam da çok garip. Ben de ilk başlarda bu duruma çok tepki koyuyordum, lakin böyle devam ettiği zaman da kendimi alıkoyamıyordum. Bugüne kadar hiç aklıma gelmeyecek birisi vardı, o da kuzenimdi. Neyse, girizgahı kısa tutarak başlayayım kelimelerime. Ben yirmi beş yaşında güzel bir bayanım. Bundan beş sene önce Eskişehir'de üniversite kazanmıştım ama pek de Eskişehir'i bilmiyordum. Ve annem ben Eskişehir'e gittik çünkü kuzenim de ailesiyle Eskişehir'de yaşıyordu. O zamanlar ben herhalde ergenlik psikolojisindeydim, herkesi pek beğenmezdim. Kuzenimle aynı evde kalıyorduk ama ben bu durumdan rahatsız olmuştum. Daha sonra ise Eskişehir'de bir apart otel ev bularak buraya taşındım. Tek başıma yaşıyordum burada ve tam dört yıl bu apart otel evde tek başıma kalmıştım. Bugüne kadar da birçok sevgilim olmuştu fakat hiçbirisiyle C bir birlikteliğim olmamıştı. Okul bittikten sonra bir süre daha oralarda dolaştım ama iş bulamayınca memlekete geri döndüm tam dört yıl sonra. Bir yılın ardından kuzenimin annesi de eşinden boşanmıştı ve bizde kalmaya gelmişlerdi. Zil çalıp içeri girdiklerinde kuzenimi bir virgül seksen boylarına gelmiş olarak gördüm. Dalyan gibi bir erkekti ve vücut hatları yerindeydi. Ben bu tip erkeklerden çok hoşlanırdım ve gidip hemen sarıldım. O anda anladım, çok istekliydim. Ben uzun zamandır ilk kez böyle bir erkek bizim eve gelmişti. Kuzenimin eve yerleşmesine yardım ediyordum. Ona bir oda ayarlamıştım ve o da lise sonuncu sınıfa gidiyordu. Buradaki liseye naklini yaptırmışlardı, odaya yerleşmişti ve akşam yattık. Sabah olduğunda halam kuzenimi kaldırdı, okula gitmesi gerekiyormuş. Sakal tıraşını oldu, yemeğini yedi ve çantasını alıp okuluna gitti. Ben ise odamdaydım ve uyuyor taklidi yapıyordum. Yeğenimin fit vücudunun nedeni body'miş ve burada da body, e devam edecekmiş, bir yer bulmuş yazılmış ve oraya devam ediyordu. Günler günleri devirirken kuzenimde de belirgin şekilde vücut hatları oturmaya başlamıştı. Her geçen gün beni daha çok etkiliyordu bu vücudu fakat bunu çok fazlaca belli etmemek zorundaydım. Bir gün yine evde otururken kapı çaldı ve kuzenim okuldan gelmişti. Kapıyı açtım, odasına gitti. Bir süreliğine hiç sesi çıkmadı. Ben de yemesi için ona bir şeyler hazırladım ve onu çağırmak için odasına girdim. Yerde bilgisayarını açmış bir şeylere bakıyordu ve ben odaya girince birden panikledi. Ben bu durumu görünce açık seçik videolar izlediğini tahmin ediyordum.
Yemek yedi ve badi için çıktı, ben de çamaşırlarını kontrol ettim. Ama kesinlikle meni ya da başka bir şeyler yoktu, hatta kokusu bile yoktu. Bu durumu iki hafta boyunca sürdürdüm, sürekli olarak çamaşırlarını kontrol ediyordum, artık o filmlerden izlediğini kesinlikle tahmin ediyordum. İyice kafama takılmıştı ve bir gün okula gittiğinde odasına girdim ve eşyalarını karıştırdım. Çekmecesinde tam bir paket dolusu kondom buldum. Bunu nasıl kullandığını bilmiyordum. Ama merak ediyordum, bir tanesini aldım ve baktım, ağzımla şişirdim, kocamandı, güldüm kendi kendime. Ertesi gün kuzenim yanıma gelerek bana ciddi söyle, eşyalarımı sen karıştırdın değil mi dedi. Hayır dedim. Ama inanmadı, meğer ki her gün prezervatiflerini sayıyormuş, onlar sayılıymış. Bir gün yine hafta sonuydu, evde kuzenimle ikimiz yalnız kalmıştık, o odasındaydı, ben de mutfakta meyve hazırladım ve bir tabak yaparak ona götürdüm. Odadan içeri girdiğimde kuzenim bana bakıyordu, benim üzerimde sadece ince bir kazak ama vücut hatlarım belirginleşmişti. Meyve tabağını bıraktım ve çıktım, sonra mutfağa gittim ve bıçak koymadığımı hatırladım, bıçağı aldım, odaya birden girince kuzenimin şeyi elinde kaldı, meğer ki çekiyormuş. Aniden odaya girince ne yapacağını bile şaşırdı ve ben de yakalamıştım, artık yapacak bir şey yoktu, nefes alışveriş şekli değişmiş, heyecanlanmıştı, birden oturduğu yerden kalktı ve bana doğru geldi, belimden kavradı. Artık ok yaydan çıktı dedi ve bana sarılarak yumuldu, olanlar oldu, ikimiz de mutluyduk ve halen kuzenim bizde kalıyor. Gece kaçamaklarımız oluyor.